Bisikletli Gazete başlıyor. Bisikletli Gazete'nin arşiv söyleşilerinin bu bölümünde Kocaelispor'un küllerinden doğmasına büyük emeği olan eski başkan Bahri Yavuz'la yirmi bir Mart iki bin on sekiz tarihinde gerçekleştirilen söyleşinin ilk kısmını yayınlıyoruz. Bu bölümde BahriYavuz, Kocaelispor'un iki bin yedi iki bin sekiz sezonunda İzmir'de Altay'ı bir sıfır yenerek birinci Lig'den Süper Lig'e çıkmasını kulübün gerçek çöküşünün başladığı tarih olarak ifade ediyor. Bu söyleşi aynı zamanda iki bin on sekizde İletişim Yayınları'nın Memleket Kitapları serisinden çıkan Gri Yeşil İzmit kitabında kravatla değil atkıyla, parasıyla değil aşkıyla Kocaelispor Başkanı Bahri Yavuz'la söyleşi başlığıyla da yer aldı. Evet, başlayabiliriz. Önce teşekkür ederim kabul ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Hem şehir için hem Kocaelispor için.
Ee, sizin Kocaelispor e, sevginiz nasıl başladı?
altı yaşında işte benim e, Fevzi Caymaz hayatımı değiştiren önemli, çok önemli isimlerden bir tanesi. Anne babamdan sonra hayatıma en çok etki eden isim eniştem. E, gençlik yıllarında Kocaelispor'da futbol oynamış. İzmit'te esnaflık yapıyor. altı yaşında e, sağ olsun kolumdan tutup maçlara götürmeye başladı beni. Benim de aile içinde ona karşı özel bir sevgim vardı enişteme karşı. Yaklaşık beş altı yıl, yani ailemde başka Kocaelisporlu yok. Babam da dahil. O dönem için söylüyorum, başladığım dönem için söylüyorum. Yaklaşık beş altı yıl, belki biraz daha fazla, altı yedi yıl hiç usanmadan, bıkmadan her pazar geldi, sabah evden aldı, maça götürdü. Maçtan çıktık, yemek yedik, yemekten çıktık, ee, tekrar iş yerine gittik. Hemen hemen beş altı yıl sürdü öyle bu. on iki on üç yaşlarında artık e, hani onun alması değil, ben bir an önce gelsin, bir an önce alsın duygusuna gelmiştim zaten. O stadın o havasını soluyunca çocuk yaşta, çok erken yaşta. Hiç başka takımda e, gözümüz de olmadı, kulağımız da olmadı o yüzden. Tam bir seksen altı seksen yedi yılıydı Kocaelispor'un küme düştüğü yıl. Deplasmana hiç gidememiştim yaşımdan dolayı, götürmüyorlardı. E, Kocaelispor'un çok önemli bir maçı vardı. E, ligin son maçı Fenerbahçe İstanbul'da oynuyor. Eğer bir puan alırsak kümede kalıyoruz. Arkamızdan gelen takım e, oynayacağı maçı yüzde doksan dokuz kazanacağı bir maçtı. Yenersek zaten kalıyoruz, yenilirsek küme düşeceğiz. E, bir hafta yalvardım babama. Enişteme söyledim, eniştem götürmek istemedi. Tehlikeli olur diye. Bir hafta yalvardım babama. E, sağ olsun bir haftanın sonunda baktı vazgeçmeyeceğim. Annemin de ricasıyla tamam dedi, aldı götürdü. Belki de o daha da kemikleştiği bir yıl oldu. Taraftarlık anlamında. Biz Fenerbahçe stadında yetmişinci dakikaya kadar bir sıfır öndeydik. yetmişinci dakikadan sonra iki tane gol yedik. Yenildik. Arkamıza gelen takım da kazandı. E, küme düştük. Benim hayatımın herhalde en büyük travması o yaşıma kadar. Hatta uzun bir süre, sadece o yaşa kadar değil. Ben İstanbul'da stat'tan çıktım. İzmit girişine kadar aralıksız ağladım.
Hiç aralıksız ağladım. Ee, en son babam, hatta hani çocuk yaştayız daha, hiç unutmuyorum sahneyi, o yüzden etkilenmişiz. Yeter artık dayak yiyeceksin dedi, böyle gülerek de değil, gayet sert bir şekilde. Onun korkusuyla susmuştum, eyvah babam bana kızdı gerçekten diye. O enteresan bir şey yarattı bende. Daha da kemikleşti duygu. Hatta uzun yıllar şunu da söyledim. Yani sokakta iki kişi masa tenisi oynasın. Birisinin üstünde Fenerbahçe forması olsun. Karşısındakini tanımayayım, önemli değil. Kaybetsin diye dua ederim Fenerbahçeli olan. Öyle bir şey de oluştu açıkçası. Duygu da oluştu. on üç on dört yaşından sonra Kocaeli Anadolu Lisesi'nde okuyordum. on üç on dört yaşından sonra arkadaşlarımla gitmeye başladım. Stat okula da yakındı. Hafta içi, hafta sonu. Ee, herhalde yirmi yirmi bir yaşına kadar İzmit'te diyebilirim ki maç kaçırmamışımdır hmm. diyebilirim o derece. Deplasman biraz daha azdı. O dönem biraz da e, hem yaş ufak hem taraftar grubu çok e, ciddi sıkıntılı bir taraftar grubu anlamda. Çok bütün ülkenin tanıdığı, gerçekten e, çok belki tasvip etmediğimiz ama ülkenin gerçeğiyle de örtüşen bir taraftar grubu vardı. O yüzden deplasmanlar zordu. E, bizim yaşımız için zordu diyelim. yirmi yaşından sonra hem üniversite öğrencisiyim hem ticaret yapıyordum. Kendi paramı da kazanmaya başladım. yirmi bir yaşında başladım ticaret yapmaya üniversite öğrencisiyken. E, Deplasmana da gitmeye başladık arkadaşlarımızla birlikte. <clears throat> Bu arada atladım. on sekiz yaşında e, doğum günümde ben babama sordum bu soruyu. Ben bu kulübe kırk bir yaşında başkan olabilir miyim baba diye. Yani hayal o zaman başlamıştı aslında. E, o da çok net hatırlıyoruz doğum gününü. Çünkü ondan sonra bir akşam daha var ona benzer. E, yirmi sene sonra yaşanmış. O da çalışırsan, emek verirsen niye olmasın demişti. Ben e, bütün arkadaşlarım o zaman çok kıymetliydi ehliyet almak. on sekiz yaşında koştura koştura trafik şubeye, emniyete giderken ben Kocaelispor Kulübü'ne gidip üye oldum on sekiz yaşımı doldurduğum gün. Sizinle de paylaşırım birazdan. Üyelik kartımı çıkarttırdım başkan olduktan sonra. Ee, çok özel yıllar bir kere Kocaelispor o tarihte e, şehrin en büyük sosyal olgusu. İnsanların etrafında en çok birleştiği, tribünlerin devamlı salkım saçak dolu olduğu, e, şehrin içinden insanların koştura koştura maça gittiği, bütün şehrin bunu yaşadığı,
Evet. Benim herhalde bu doksan iki doksan üç e, sezonu idi. O Kocaelispor'un neredeyse belki de şampiyon, şampiyonluğa yürüdüğü yıldı.
tavan yaptığı. Aslında şöyle doksan bir doksan iki, doksan iki doksan üç iki, iki iyi senemiz var o anlamda. Birincisi Adnan Dinçer'le beraber ikinci ligde Samsunspor'a şampiyonluğu kaybettiğimiz yıl ki Adnan Dinçer harika bir takım kurdu. Çok değerli bir hocadır, çok kıymetli bir hocadır. Onun arkasından e, onun kurduğu takımı bir sene sonra Güvenç Kurtar yönetti. E, gerçekten çok başarılı oldu sene takım. E, ülkede ismini en çok o dönemde duyurmuştur. Yani şey, ülkede pik olması o dönemden başlıyor.
Büyük ihtimalle yine o yıllar, hani bizim için de on sekiz on dokuz yaş yılları, bizim kendimizi en iyi ifade ettiğimiz, en çok arkasında durabildiğimiz, en coşkulu olduğumuz dönem doğal olarak Kocaelispor'da.
Takımdan da en çok keyif aldığınız dönem.
Tabii tabii muhakkak en çok keyif aldığımız dönem. doksan dört yılında sanırım doksan üç veya doksan dört yılında babam yönetici oldu Kocaelispor'da. Onu da şöyle anlatabilirim kısaca. Büyükşehir Belediyesi'nde meclis üyesiydi babam. Sosyal Demokrat Halkçı Parti'nin de ilk ikinci başkanıydı. Şey gelince, Kocaelispor yönetici teklifi gelince, işte iki tane görevim var zaten, teklif kabul edemem dedi. Yani bir hafta yalvardık babama. Nasıl kabul etmezsin Kocaelispor yöneticiliği, nasıl kabul etmezsin, nasıl kabul etmezsin? Onda geçmişinden bir Fenerbahçelilik var. Aynen öyle. Ee, sağ olsun o da o dönem kabul etti. Sefa Bey'le birlikte uzun bir süre görev yaptılar. Ee, tahmin ediyorum toplamda sekiz dokuz sene görev yaptı. Mali As Başkanlık yaptı, federasyon temsilcisi oldu, hukuk temsilciliği yaptı. Ee, en güzel yıllarını yaşadılar diyebiliriz. Tabii yani en başarılı yıllarını yaşadılar.
Kocaelispor'un en, en başarılı dönemi.
Avrupa kupalarına gittiler, iki tane federasyon kupası kazandılar. Ee, Süper Lig'de şampiyonluğu oynadığı yılları yaşadılar. Çok keyifli yıllarını yaşadılar. Ona takılıyorum zaman zaman. Sefasını sürmek size, cefasını çekmek bize kaldı diye.
Çok doğru.
Ama gerçekten şehrin de en çok arkasında durduğu, en çok e, coşkuyu yaşadığı yılları onlar yaşadılar o anlamda. E tabii o sonuçta o dönemin yönetiminin de başarısı, şehrin sahip çıkması kadar yönetiminde büyük başarısı var. E, ondan sonra bizim o dönem çok kızdığımız, aslında çok e, elimizden geldiği kadar dillendirdiğimiz ama sesimizin duyulmadığı, kabul görmediği, e, hep söylediğimiz bir şey vardı. Bu kadar büyük imkanlar var, bu kulübün ayaklarını yere basması lazım. Çünkü Sefa Bey, evet belediye başkanıydı, çok ciddi ekonomik kazanımlar sağlıyordu belediye başkanı olması sayesinde. Ama kulübün maalesef mevcut tesisi dışında gelir getirecek herhangi bir gayrimenkul bir projesi, e, uzun yıllar devam edebileceği bir altyapısı, bir yapılandırması maalesef yoktu. O yıllarda biz kendimizce taraftar olarak dile getirmeye çalıştık bunları ama hem kulüp gerçekten başarılı olduğu için hem bizim ülkemizde biliyorsunuz günlük başarı uzun dönemsel vadeli planlamalardan çok daha önemli geldiği için çok fazla bizim sesimiz duyulmadı. Hı hı. Çok fazla da önemsenmedi açıkçası. Devamlı kulüp e, hedefe gittiği için, bir yerlere gittiği için. Ama aslında o günlerde söylediklerimiz sonraki yıllarda başımıza geleceklerin habercisi.
Devam ediyor.
Sefa Bey milletvekilliğine devam etmeye başlayınca yönetim değişti, yapı değişti. O zaman Büyükşehir Belediye Başkanı Hikmet Erenkaya'ydı. Hikmet Bey devam etti kulüpte. Daha sonra o da bıraktı. AK Parti iktidar oldu. Doğal olarak buradaki ağırlık ekonomisi kulübünde siyasetten ve siyasetin kurduğu organizasyonlardan döndüğü için e, siyaseti bırakan veya siyasetteki erki kaybeden Kocaelispor'da kaybetti, bıraktı. Bırak, kaybetti demeyelim, bıraktı diyelim. E, ve ondan sonra Kocaelispor'un maalesef işte hiçbirimizin anmak bile istemediği o kötü döneme başlamış oldu iki bin üçten sonra, iki bin ikiden sonra. üç dört yıl e, bir yerlere gitti geldi, bir dalgalanma yaşadı. iki bin yedi iki bin sekiz senesinde bizim en çok bağırdığımız, en çok karşı çıktığımız, Ve bizim maalesef gerçek çöküşümüzün başlangıcı ikinci ligden birinci lige çıktığımız sene.
Altay maçıyla değil mi?
Evet, İzmir, Antalya şeyde, İzmir'deki Altay maçıyla. O gün de stat'taydık. bir sıfır kazandık Taner'in golüyle. O gün İzmir'de takribi on on iki bin civarında Kocaelispor taraftarı vardı. Harika bir gündü. Muhteşem bir gündü Kocaelispor adına. Ama hep söylediğimiz bir şey var.
Ama siz, siz bugünü birinci lige çıkmasına rağmen, Süper Lig'e çıkmasına rağmen
En kötü günü Kocaelispor tarihini iddia ediyorum. Yani yirmi dört Nisan bin dokuz yüz altmış altı bu kulübün kuruluş tarihi. Bence o günde bu kulübün battığı gün. Ve ben bunu her fırsatta söyledim.
neden, neden böyle söylüyorsunuz?
O günden sonra yaşadıklarımız çünkü o kadar, mesela Türkiye'de bir sürü şehir kulübü, bir sürü camia süreç içinde lig düştü, küme düştü. Süper Lig'den ikinci lige, birinci lige, birden ikiye, ikiden üçe, Eskişehir gibi amatöre veya amatöre kadar düşmedi ama onun gibi bir sürü kulüp işte Göztepe'ler, Bursalar çok ciddi şeyler yaşadılar. Ama biz sadece küme düşmedik. Biz maalesef paramparça olduk iki bin yedi iki bin sekizden sonra. Yani biz borçlandık, çok inanılmaz rakamlarla borçlandık. İnanılmaz işler yaptık. Ulusal basında Serhan Gökhan döneminde.
Serhan, Serhan Gökhan.
Onun arkasından gelen bütün yönetimlerde neredeyse, mutlaka birkaç tane yönetim ayırmak lazım ama bütün yönetimlerde hep ülke çapında e, ismimizin hep olumsuzlukla anıldığı şeyler yaşadık. Sahte paralarla kulübe başkan olmaya gelen insanlar oldu. E, açlık grevleri oldu. Futbolcular tost mu yiyor, yemek mi yiyor, otobüsle idmana gidiyor, otobüsle e, deplasmana gidiyor, otelde konaklayamıyor, oteller Kocaelispor'u almıyor, spor malzemeleri satan firmalar spor malzemesi vermiyor. Konaklamaya gideceği otel ödemeyi almadan kulübü, kulübün oyuncularını otele sokmuyor gibi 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 inanılmaz şeyler yaşadık. Yöneticilerimiz yargılandı.
Bunlar, bunlar son, bunlar son on yılda yaşananlar değil mi?
iki bin sekizden sonra yaşadıklarımız, evet. iki bin on dörde kadar biz görevi devralana kadar. Yöneticilerimiz yargılandı, cezaevine girenler oldu, zimmetten yargılananlar oldu. Hala davası devam eden yöneticilerimiz var geçmişten, Serhan Gökhan döneminden kalan. İnanılmaz şeyler yaşadık. Ve e, acı ama biz iki bin sekiz yılında da bunu çok yüksek sesle bu sefer, hani hem yaşımız hem şeydeki konumumuz da biraz daha e, farklılaştığı için çok yüksek sesle söyledik ama bunu. Felakete gidiyoruz, uçuruma gidiyoruz, uçuruma gidiyoruz. Yani bir günlük kazanç için bir e, markayı darmadağın etmeye gidiyoruz. Hatta şu derece yaşadık. Biz tribünlerde bunu söylemeye başladığımız zaman tribünlerde bile taraftarlarımızın tehdit edildiği günler oldu. O mevcut yapının e, beraber hareket ettiği arkadaşlar tarafından, e, o nobran yapı tarafından tehdit edildiğimiz günler oldu. iki bin sekizden sonra yaşananlar aslında bence Kocaelispor'un tarihi için ben her fırsatta söylüyorum. Bütün kongre konuşmalarımda e, arkadaşlar sıkılacaksınız, bozuluyorsunuz ama bizim bunu unutmamamız gerekir deyip mutlaka kongre konuşmamın içine bu üç buçuk sene boyunca üç kongre oldu. Üçünde de aynı şekilde anlattım. Unutmaması gerekiyor bu şehrin. Çünkü unuttuğu gün bu şehrin tekrar bu kulübün başına geleceklerin başlayacağı gün.
Bizim oyuncularımız tost yiyecek para bulamadı. Bizim oyuncularımız konaklayacak otel bulamadı. Bizim oyuncularımız yirmi saatlik yolu otobüsle gitti. Bugün Kayseri Erciyes ne yaşıyorsa, bugün buna benzer üç dört tane daha kulüp var şu an Türkiye'de, hepimiz yaşıyoruz. Hepsini yaşadık biz. Daha acısını yaşadık. iki bin on iki bin on bir sezonunda transfer yasağımız var. Oyuncularımızın hepsi doğal olarak bıraktı gitti mevcut oyuncular. Orhan Görsen kulübümüzün eski oyuncusu, eski kap- kaptanımız. Kapanmaktan bir ümit de olsa kurtarabilmek için dedi ki yapacak bir şey yok. Hiç olmazsa kapısına kilit vurulmasın. Biz on altı on yedi yaşında çocuklarla Kocaelispor'u sadece sahaya çıkartalım. Yapacak bir şey yok. Gelecek için bir ümit ışığı olsun diye bir mücadele vermeye başladı. Biz de o mücadelede Orhan Kaptan'a ciddi destek olduk her anlamda. Hem maddi hem manevi. O sene biz e, otuz dört maç oynadık. Ben tahmin ediyorum yirmi beş yirmi altı tanesini içeride dışarıda rahat izlemişimdir. Ve en kötü maçımız dört sıfır beş sıfır bitti. Öyle söyleyeyim. Biz o sene yanlış hatırlamıyorsam yüz otuz dört gol yedik. Ee, inanılmaz kötü günler geçirdik. İzmit'te Malatyaspor'a dokuz sıfır yenildik, Turgutluspor'a sekiz bir yenildik, yedi sıfır yenildik, yedi bir yenildik. İnanılmaz günler yaşadık. O çocukların çaresizce o sahada nasıl e, didiştiği, nasıl mücadele ettiği gözümüzün önünde. Ama ne vazgeçtik ne geri durduk. Ben Yeni Malatya maçında e, çok iyi hatırlıyorum. altmış beşinci dakikada Malatya'nın hocası Ali Güneş'ti. Yedek kulübesinin arkasına geldim. Arkadaşlarımla iki üç arkadaşım daha vardı yanımda. Yani ne istiyorsunuz bu çocuklardan? Bırakın şerefiyle, namusuyla bunlar futbolcu olmaya çalışıyorlar. Hani niye eziyorsunuz? Ne kazandıracak size bu? Dedim ve Ali Güneş döndü sahadaki futbolcularına yeter dedi dokuz sıfırda. Bunları yaşadık. O yüzden hiçbirinin karşılığı biz iki bin yedi iki bin sekizde hadi bir akşam, hadi bir ay, hadi bir sene. Zaten bir sene sonra düştük. Mutluluk için on senedir çile çekiyoruz. Ve daha ne kadar çekeceğimiz belli değil.
Bedelini hala ödüyorsunuz.
Hala ödüyoruz. Üçüncü ligdeyiz. En iyi ihtimalle üç dört sene sonra en iyi ihtimalle biz yaparız demiyorum ama en iyi ihtimalle bu sene bu kulüp üç dört sene sonra o günkü noktaya gelebilecek. Bu demektir ki bir akşamlık, bir aylık veya bir yıllık mutluluğun bedelini şehir olarak on beş senedir ödüyoruz.
Evet.
Ben bunu her fırsatta söylüyorum, söylemeye de devam edeceğim. Bizim insanımız kahraman bakkalı seviyor ama alışverişini süpermarketten yapıyor. Bizim insanımız güçlüyü seviyor.
Güzel ifade. Hı hı.
Güçlüyü seviyor. Ben e, yıllarca şunu söyledim yöneticilere. Kulüp başkanı olduktan sonra daha net fark ettim. İşte yönetici basiretli olmak zorunda, kulüp başkanı basiretli olmak zorunda. Popülist kültürün istediğini yapmakla yükümlü değil. Doğruyu yapmakla yükümlü. O günü değil, yarını düşünmekle yükümlü. Ama kulüp başkanı olduktan sonra ilginç bir şeye daha şahit oldum. Var ya bizim atasözlerimiz, şeyh uçmaz mürit uçurur diye.
Evet, evet.
O zaman şunu çok söylüyorduk. İşte havaalanına üç bin kişi gidiyor, beş bin kişi gidiyor diye bunu yapma diyorduk kulüp başkanına. Ama süreç içinde gördük ki kulüp başkanı havaalanına üç beş bin kişi gidiyor diyor bu işi yapıyor aslında. Yani şimdi taraftara da her fırsatta şunu söylüyoruz. Arkadaşlar yapmayın. Yapmayın. Bizi o duyguya taşımayın. Bizi o duyguya götürmeyin. Son kongre konuşmada bizi e, Güç maymunu yapmayın dedim. Çünkü böyle oluyor bir zaman sonra. Sizin egonuzu var veya yok bir yere taşıyorlar insanlar. O taşınan ego sizi kendinizden başka bir insan haline getiriyor. Siz hayal etmiyorsanız bile bunu, o havaalanına üç beş bin kişinin geleceğini biliyorsunuz ya. Büyük başkan lafını duyacağınızı biliyorsunuz ya. O lafı duymak için yapmaya başlıyorsunuz bazı şeyleri. Vazgeçemiyorsunuz. O sizi kokain gibi, uyuşturucu gibi bir yerinizden giriyor ve bütün vücudunuza, bütün kılcal damarlarınıza kadar işliyor ve onsuz yaşayamamaya başlıyorsunuz. Ülkede aslında hani insanların koltuğunu bırakmamasından muzdaribiz ya, sebep de bu aslında. Yine biz kendimiz yapıyoruz ki bizim insanımız yapıyor aslında bunu. E tabii ki suçlanacak kişi taraftar değil, suçlanacak kişi bizim insanımız değil. Bizim bunun farkında olmamız, o farkındalığı biliyor olmamız gerekiyor ama e biz de istiyoruz ki, gönül istiyor ki böyle bir bilinç oluşsun, böyle bir kültür oluşsun. Bu çünkü tamamen kültürle ilgili bir şey. Tamamen kurumsal kültürle ilgili bir şey. Üç buçuk senedir her fırsatta söylüyoruz. O yıllarda yaşadıklarımı ben, babam Kocaelispor yöneticisiyken Bursa'daki Federasyon Kupası maçında sponsor olmuştuk. Kulübü deplasman sponsoru olmuştuk Federasyon Kupası'na giderken. Ee, muhteşem bir gündü benim için. Mesela Bursa'da dört sıfır kazandık geldik. Harika bir gündü. Hep şey hayalim vardı o zaman. Bir gün sahaya reklam verebilir miyim? O zaman ticaret de yapıyorum. Firmamın ismi bir gün kenarda olur mu? Çünkü o kadar büyük ki Kocaelispor. Tüpraşlar, Koç Holdingler, Arçelikler, inanılmaz firmalar var.
Tabii. Koç'ta çıkıyordu bir ara.
Aynen. Aynı şekilde forma reklamı e, uzun yıllar hani çok hep hayal ettim işte barok yapı formada olur mu bir gün acaba diye ama hayal şöyleydi. Bu benim çok dokunaklı, yani burası çok etkili benim için. Hayal Kocaelispor aynı yerde. Benim gördüğüm, görmeyi hep arzuladığım, hayal ettiğim yerde. Benim firmam da bir yere gitmiş.
Hı hı.
O büyüyen Kocaelispor, büyüyen firma o büyük Kocaelispor'un göğüs reklamı olarak var olmuş. Ama bize öyle kısmet olmadı. Bize şöyle kısmet oldu. Hiç kimse Kocaelispor'un formasına reklam vermeyi kabul etmezken boş çıkmasını yediremediğim için bizim o küçük firmamız, işte o iki bin onlu iki bin on bir'de kimsenin olmadığı, tribünde otuz beş kişi olduğumuz, İsmet Paşa Stadı'nın üç tribününün açılmadığı, çok önemli bir anekdottur bu. üç tribünü açılmadı İsmet Paşa Stadı'nın bütün bir sene.
Evet.
Açılmadığı yıllarda ben benim firmamın forma reklamıyla çıktı Kocaelispor sahaya. Ben onu görünce ağlarım diye düşünüyordum. on sene önce ağladım ama düşündüğüm gibi ağlayamadım. Mutluluktan ağlayamadım. Kahrolduğum için ağladım. Ya ben on beş senelik bedeli kabul edemiyorum. Yani o bir senelik mutluluk dedim ya, ama maç akşamı, ama bir, ama bir ay, ama bir sene. Süper Lig'de yaşadığım mutluluk bu on beş seneye bedel olmamalı. Böyle bir bedel ödememeli.
Kocaelispor'un efsane başkanı Bahri Yavuz'la yapılan söyleşi bir sonraki bölümde kaldığı yerden devam edecek.